Bir değişkenin türünü açıkça yazmazsak ne olur? Kod daha mı temiz yoksa daha mı karışık olur? kırk günde C Sharp öğreniyorum. beşinci gün var ve const anahtar kelimeleri. Var, değişkenin türünü yazmadan tanımlamamızı sağlar. Derleyici otomatik olarak türü belirler. Yani derleyicinin atanan değere göre değişkenin türünü çıkarmasına olanak tanır. Burada kodumuzda C Sharp ismi string, yaşı int olarak algılar. Var gayet kullanışlı ve kısa yazım sağlar. Ama özellikle float, double, decimal gibi türlerde ne olduğunu görmek zorlaşabilir. Kod çalışsa da sonra okuyan biri değişkenlerin türünü tek tek incelemek zorunda kalabilir. Bu yüzden var küçük kodlarda işe yarar ama büyük projelerde dikkatli kullanılmalıdır. Peki const nedir? Const sabit değerler için kullanılır. Bu değerler değişmezdir. Yani bir kez ayarlandıktan sonra değerleri program boyunca değiştirilemez. Bu kod hata verecektir çünkü pi const ile sabittir. İkisini de doğru yerde kullandığınızda kodunuz hem sade hem de sağlam olacaktır. Bugün var ve const'ı öğrendik. Eğer eksik bir kısım varsa yorumlarda belirtmeyi ve beni desteklemek için takip etmeyi unutma.